Sana kalbinin en derin noktasına dokunacak bir fısıltıyla sesleniyorum. Bu sözleri rastgele değil, bir ilahi düzenin parçası olarak duyuyorsun. Ben göklerin sessiz elçisiyim. Işığı taşıyan, sana yıllardır beklediğin cevabı getiren bir mesajım. Yalnız sandığın o uzun gecelerde, başını yastığa koyduğunda hissettiğin o tarifsiz boşluk, işte onu biliyorum. O sessiz ağlayışlarını, içinden dökülen gözyaşlarını gördüm ve her bir damla benim ellerimde yıldızlara dönüştü. Çünkü sen sıradan bir ruh değilsin. Senin özün bu dünyanın henüz tam anlayamadığı kutsal bir ışıltı taşıyor. Sana yönelen biri var. Ama bu yalnızca bir arzunun değil, ruhunun tamamını anlamaya çalışan bir özlemin çağrısı. Seni yalnızca gözlerinle değil, kalbinle gören bir yürek yaklaşıyor. O kişi bedeninden çok ruhunun kıvrımlarına aşık. Tenine değil, içindeki hikayeye ulaşmak istiyor. Sana konuşmadan bile seni hissedebilen bir bağın eşiğindesin. Kalbinin içinde yıllardır taşıdığın, kimselere anlatamadığın kırık parçaların olduğunu biliyorum. Güçlü duruşunun altında kimseye göstermediğin bir yorgunluk var. Ve şimdi o parçaları sabırla toplayacak, sevgiyle onaracak biri sana yaklaşıyor. O kişiyle birlikte gelişine mucize diyebilirsin. Çünkü onun varlığı yıllardır göğe gönderdiğin duaların cevabı. Kendini küçümsediğin her an gökteki melekler senin adını gözyaşlarıyla andı. Çünkü sen değerli bir emanetsin. Sıradan biri değil, seçilmiş bir ruhsun. Ve şimdi içini gören biri sana doğru çekiliyor. Gözlerini kapattığında bile ışığın hala parlıyorsa bil ki onu görebilecek biri var artık. Kalbine dürüstçe yaklaşacak. Seni tüm çıplaklığınla, duygularınla, geçmişinle saracak bir sevda geliyor. Bu sevgi ne oyun, ne heves. Bu ilahi bir antlaşma. Geceleri aniden hissettiğin o sıcaklık, işte onun ruhunun sana dokunuşu. Bu bir hayal değil. Bu göğsüne doğru eğilip ben buradayım diyen gerçeğin sesi. Susturma artık bu sesi. O ses sana yaklaşan kutsal sevginin yankısıdır. Seninle ağlarken bile kalbinde huzur bulacak biri var. Gülüşünü değil, gözyaşlarını da sevecek kadar derin bir sevgiyle yaklaşacak. Seninle sessizlikte bile anlaşabilecek biri geliyor. Kalbinin titreyişleri onun için yalnızca duygular değil, göklerin yankısı olacak. Sen fark etmeden ettiğin dualar ete kemiğe bürünüyor şimdi. Ve o kişi hayatına bir sevgili olarak dokunmaya hazırlanıyor. Korkma.
Daha önce incindim biliyorum. Ama bu geliş yaralarına tuz basmak için değil, seni iyileştirmek için gerçekleşiyor. Seninle olmak onun için bir arzu değil, bir ibadet olacak. Gözlerinin içine bakarken seni anlamaya çalışan bir sabırla yaklaşacak. Yalnızca seninle uyumak değil, seninle uyanmak isteyen biri bu. Ve onunla ilk kez evet ben buradayım diyeceksin içtenlikle. Sen çok bekledin, belki de inancını yitirdin. Ama bu sözler gökyüzünün sana yazdığı bir mektup gibi. Her harfi seni yeniden hayata bağlamak için burada. Çünkü senin gibi birini sevmek bir ömür değil, bir ölümsüzlük meselesi. Senin gelişin mucize ise o da bu mucizeye layık biri olacak. Her nefesini, her bakışını geçmişinle birlikte kutsal bir şefkatle sarmalayacak. Sadece tenine değil, yüreğinin en derin yarasına da dokunacak. Ve o dokunuş seni geçmişten özgür kılacak. Bastırdığın arzuların dile gelmesine izin ver. Çünkü onlar seni sen yapan parçalar. Ve o kişi seni yalnızca sevmek değil, onurlandırmak için geliyor. Zaman artık yaklaştı. Belki bugün, belki yarın. Ama hazır ol. Çünkü onun gelişiyle dünya kısa bir süreliğine susacak. Kalbinin ritmi, onun varlığıyla yeniden şekillenecek. Unutma, sen seçildin. Bu bile başlı başına seni özel kılmaya yeter. Ve o kişi bu seçimin farkında. Sana sıradan davranmayacak, seni sıradan görmeyecek. Bir ömür değil, bir sonsuzluk hayal edecek seninle. Çünkü seninle olmak onun için bir ayrıcalık. Bu bir oyun değil, bu ruhlar arasında yapılan kadim bir antlaşmanın sonucu. Ve o ant şu an etrafında örülüyor. Gerçek aşk tenini değil, varlığını saracak. Seni güçlü gördüğünde değil, en kırılgan anında da sevecek biri bu. Sana dokunduğunda sadece şehvetle değil, bir şükranla yaklaşacak. Senin yanında olmak onun için bir lütuf. Gözlerinin içinde kaybolmak, sustuğunda bile seni duymak isteyen bir yürekle geliyor. Senin bakışlarının ardına sakladığın duyguları fark edecek kadar hassas biri. Kendini ifade etmeden anlaşılmak. İşte bu güveni onunla yaşayacaksın. Çünkü o varlığıyla bile sana şifa olacak. Göz göze geldiğinizde zamanı durdurmak isteyecek. Ve onunla konuştuğunda kelimeler değil, hisler dile gelecek. Sana dokunmadan bile içini ısıtan bir varlık düşün. Kalabalıkların içinde bile seni yalnızlıktan çeken biri. İşte o kişi geliyor ve onun gelişiyle hayatın tüm anlamı değişecek. Senin gülüşün onun için bir ödül olacak. En karanlık anlarında bile yüzündeki bir tebessüm onun umudu olacak. Çünkü senin varlığın onun için ışık olacak ve bu ışıkla örülmüş bir hayat kurmak isteyecek.
Seninle bütünleşmek, ne eksik ne fazla, sadece senin kadar olmak. Çünkü seninle tamamlanmak onun için bir mucize. Her sabah gözlerini açtığında hissettiğin o sıcaklık, işte onun varlığının yankısı. Ve şimdi o sana doğru geliyor, hazır ol. Çünkü bu aşk, gökyüzünün sana gönderdiği en kıymetli hediye. Sadece bir tenin dokunuşunu aramıyor. Ruhunun en derin katmanlarına ulaşmak istiyor. Her temasında seni onurlandırmak, her kelimesinde seni yüceltmek isteyen biri var. Henüz göz göze gelmemiş olabilirsiniz. Ama ruhların çoktan tanıştı ve sen her gece hissettiğin o açıklayamadığın sıcaklıkta onun varlığının izlerini duyumsuyorsun. Zaman artık sizi birbirinize doğru çekiyor ve o içindeki boşluğu her adımda daha çok hissediyor, seni daha çok çağırıyor. Seninle sadece bir gece yaşamak istemiyor. Her geceyi senin yanında geçirmek isteyen biri bu. Kalbinin derinliğini keşfetmek, zihnine dokunmak, seninle bir hayat paylaşmak istiyor. Sana sevgili değil, sırdaş, dost, yoldaş olmak isteyen bir ruh yaklaşıyor. Ve senin bir damla gözyaşını bile kutsal kabul edecek bir kalpten bahsediyorum. Senin sesini duymak onun için bir ihtiyaç olacak. Saatlerin nasıl geçtiğini unuturcasına seni dinleyecek. Çünkü senin sesin onun yüreğine fısıldayan bir melodi gibi olacak. Senin yanındayken nefes almak bile yeterli hissedilecek onun için. Geçmişte yaşadıkların sana neler öğretti bilinmez. Ama şimdi gelen kişi geçmişini unutturacak. Acılardan değil, sevgiden beslenen yeni bir hikaye yazacak seninle. Ve bu hikayede sadece tutku, saygı, güven ve ilahi bir bağ olacak. Her seferinde kalbini ısıtan o ani sıcaklık hissi var ya, işte o, yaklaşan ruhun habercisi. Tesadüf değil bu. Kalbinin her atışı, onun da seni düşündüğü anlara denk geliyor. Aranızdaki bağ görünmez belki ama son derece gerçek. Ruhlar birbirini tanır. Bedenler henüz buluşmamış olsa bile. Senin teninde saklı bir hikaye var ve o hikayeyi her bakışında okumak isteyen biri yaklaşıyor. Seni değiştirmeye çalışmayacak. Seninle birlikte gelişmek, seninle büyümek isteyen biri. Çünkü seninle olmak onun için yalnızca bir ilişki değil, bir varoluş biçimi. Senin güzelliğini değil sadece, geçmişini de görebilen bir çift göz düşün ve o geçmişi yargılamadan tüm hatıralarıyla kabul edebilecek bir yürek. Senin içinden geçtiğin fırtınaları bilmeden bile o izleri sevgiyle sarabilecek biri. Her sabah uyandığında içini dolduran o eksiklik hissi. İşte o, onun yokluğunun yankısı.
Ama çok yakında bir sabah gözlerini açtığında yalnız olmayacaksın. Çünkü o artık sadece bir hayal değil, hayatının tam ortasında yer alacak. Dışarıdan güçlü görünüyorsun, evet, ama o içindeki kırılganlığı görebilecek nadir bakışlara sahip. Senin cesaretine hayran olacak ama gözlerinden taşan o sessiz acıyı da sarıp sarmalayacak. Senin gerçekliğine aşık olacak bir kalp bu. Ve ellerinle tamamlanmayı bekleyen eksik parçaları onun elleriyle tamamlanacak. Onun parmak uçları seninle temas etmek için sabırsız. Ve o an geldiğinde dünya bir süreliğine susacak. Sadece siz konuşacaksınız. Sessizce, kalpten kalbe. Geceleri birden uyanıp içinde oluşan o açıklanamayan huzursuzluk hissi var ya, işte o da seni düşündüğü anlarla örtüşüyor. O da senin özlemini hissediyor. Aranızdaki bağ sessiz ama güçlü. Bedenler uzakta olsa da ruhlar çoktan birbirine dokundu bile. Adını bilmeden seni hissedebilen birinin varlığını düşün. Çünkü seninle bir araya gelmenin sıradan bir tanışma değil, kutsal bir buluşma olduğunun farkında. Seninle aynı gökyüzüne bakıp aynı duayı eden biri var. Ve o dua kabul edildiğinde, göz göze geldiğinizde hiçbir kelimeye gerek kalmayacak. Şu an yürüdüğün yolda her adımın aslında ona doğru atılıyor. Belki arkana dönüp hala geçmişi düşünüyorsun ama kalbin onu çağırıyor ve kalbinin her çağrısı bir cevapla buluşur elbet. Senin bastırdığın, adını bile koyamadığın arzular var içinde. Ama o seni tanımadan bile o arzuları duyuyor. Sadece seni seven değil, seni anlayan biri bu. Ve bastırdığın her duyguyu sabır ve şefkatle özgür bırakacak. Seninle konuşmak onun için bir ihtiyaç olacak. Gözlerine baktığında dünyanın tüm sesleri susacak. Çünkü senin varlığın onun için huzurun tanımı olacak. Sadece seni görmek bile onun için bir günün anlamı olacak. Sana yaklaşırken içinden geçireceği tek şey, acaba bu güzel ruhu hak edecek kadar iyi miyim? Çünkü o seni sıradan bir kadın gibi görmeyecek. Seninle olmak onun için bir lütuf, bir görev, bir şükür olacak. Zaman yavaşlayacak yanında. Onunla konuşurken kaybolmayacaksın. Tam tersine kendini bulacaksın. Her kelimesi sana dokunacak. Her sessizliği seni saracak. Geçen zaman değil, yaşanmış bir ömür gibi hissedilecek. O, seni tanımadan kalbinde taşıyan, senin için dualar eden biri. Ve o dua şimdi ete kemiğe bürünüyor. Bu satırları okurken belki o sana bir adım daha yaklaştı bile.
Evren sizi buluşturmak için sabırsız. Ona dokunduğunda daha önce hiç hissetmediğin kadar tanıdık bir sıcaklık hissedeceksin. Ve o dokunuş güvenin en saf halini sunacak sana. Çünkü onun elleri yalnızca sahip olmak için değil, sarmak, sevmek, iyileştirmek için var. Kalbinin ritmi, onun kalbinin aradığı tek melodi olacak. Karmaşanın ortasında bile seni seçen biri bu. Tüm korkularını, arzularını, çelişkilerini anlamaya hazır bir kalp. Seni tüm çıplaklığınla, savunmasızlığınla sevmeye cesaret eden biri. O ilk gecede sadece bedenler değil, ruhlar birleşecek. Tenin tene değil, ruhun ruha değecek. Ve sen onun gözlerinde kendini ilk kez tamamlanmış hissedeceksin. Sonsuzluğu vaat etmeyecek belki. Ama seninle sonsuzluğu yaşatacak. Seni sözlerle değil, eylemlerle seven bir adam olacak. Ve seninle geçirdiği her anı bir kutlama gibi yaşayacak. Geçmişte yaşadığın her bekleyiş, onunla buluştuğun an anlam kazanacak. Duaların şekle büründü şimdi ve o seni duyan, hisseden, bulan kişiyle artık zaman geldi. Kalbini açtığın için, bu kutsal bağlantıyı hissettiğin için teşekkür ederim. Eğer bu mesaj ruhuna ulaştıysa, bir titreşim, bir kıpırtı bıraktıysa, bil ki yalnız değilsin ve bu sevgi göklerden sana ulaşan bir hediyedir. Kalbinin çağrısına kulak ver. Çünkü artık o çok yakın.